Otoyoldan korkuyorum demek aslında hıza hakim değilim demek. Hıza hakim olmak da o hızda arabayı nasıl durdurmam gerektiğini biliyorum demek. Bu hızda araba viraja nasıl tepki veriyor ya da ben nasıl girmeliyim o viraja, bunu biliyorum demek. Eğer henüz bunlara alışkın değilsem hemen otoyolda pratik yapmamalıyım. Otoyol pratiğine hazır olabilmek için de ilk önce semt içerisinde yaptığım pratikleri iyice rahat yapabiliyor olmalıyım. İyice rahat yapıyorsam da eğer yine de bir hız göstergesini kontrol edebilirim. Eğer rotalarım çok küçükse, çok sokak aralarında kalıyorsa hızımı hiç arttırmam gerekmemiş bile olabilir. Böyle bir durumda da semt içindeki rotaları biraz daha genişletebilirsiniz. O zaman daha yüksek hızları da deneyimleyebileceksiniz alıştığınızda. Şehir içi kullanımınızda iyice rahatladıktan sonra artık aslında sağ şeritte otoyoldan gitmeye uygunum demektir. Çünkü o hızlara da alıştım demektir. Otoyola sağ şeritten katılıp rahat hissettiğiniz süre yirmi dakikaysa yirmi dakika. Eğer daha rahatsanız da süreyi uzatabilirsiniz. Ama kesinlikle katıldığımda hızlı gitmeliyim diye kendimi kasarak hakim olmadığım bir hızda kullanmamalıyım. Hakim olduğunuz hızlarda başlayıp daha sonra da rahatladıkça ufak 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 hızınızı arttırarak o yola iyice alışabilirsiniz. Ve bu süreç içinde kendimi sıkıştırmam. Yani tek bir çıkışta bütün yola alışmayı da aslında beklemek hiç gerçekçi değil. Her çıkışımda yola biraz daha fazla adapte oluyorum. Pratiği bırakmadan tekrar tekrar devam ediyoruz. Her seferinde minik bile olsa bir adımdır. İyi şanslar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.